Evet, Sayın GÖKŞEN, siz on iki Şubat'a, Kahramanmaraş'a gönül veren birisi olarak bizler sizleri tanıyoruz efendim. Az önce de yapmış olduğunuz kitap çalışmasında davulcu Abdal Halil Ağa'yı ölümsüzleştirdiniz. Ve bunun yanında birçok e, sinema ve tiyatro çalışmalarına efendim imza attınız. Ve dışarıdan gelen tüm e, bu konudaki Kültür e, Bakanlığı'ndan veya diğer büyük şehirlerden gelen sanatçılarımız buraya geldiklerinde hep sizleri bulurlar. Evet efendim, bu konularda efendim sinema ve tiyatro çalışmaları ne durumda, neler yaptınız? Biraz da bunlardan bahsedelim isterseniz.
Şimdi tarih sanatla, tarih kültürle, tarih yaşamın içerisine girerse geleceğe nakşe, nakşedilebilir. Ozan Kulgö Köşker'e ben teşekkür ediyorum. Ozanlar, Ozanlar söyleyecek, yazarlar yazacak, şairler mısralara dökecek ki benim ecdadım kendisinden sonra gelecek nesiller tarafından yaşatılsın. Bugün Kahramanmaraş'ta on iki Şubat vardı. Şehir dışından, Adana'dan, Osmaniye'den, İslahiye'den, Pazarcık'tan, Gaziantep'ten, çevre illerden pek çok bu işe gönül vermiş abilerimiz, yaşlı nenelerimiz, gençlerimiz geldi. Kahramanmaraş'taki bu coşkuya ortak olmak için. Bunlara Kahramanmaraş Belediyesi, Kahramanmaraş Valiliği, biz Kahramanmaraş halkı olarak yüreğimizi açtık. Maraş Kuvayi Milliye, Kahramanmaraş Kuvayi Milliye Derneği, Reşit Köklü, o da katılacaktı ama çok yorulduğundan bir haftadır onlar da gelemediler. Onlar bunlara yarenlik ettiler. Maraş'ta çeteler on iki Şubat'ı biraz önce Serintepe Mahallesi'ndeki çetelerin hepsi burada, Allah razı olsunlar. Bir haftadır yoruluyorlar. Muhtarlarımız bir haftadır çalışıyorlar. Belediyemiz aylardır çalışıyor. Nedir burada? Tek tek her mahalle. Yusuflar Mahallesi, Mağaralı Mahallesi, Serintepe, Saçaklızade Mahallesi, Hayrullah Mahallesi, Duraklı Mahallesi, davulcularımız. Bütün yaptığımız şey aslında on iki Şubat'ı gelecek nesillere aksettirecek kültürel bir etkinliğe on iki Şubat bayramını yapmaya çalışıyoruz. Sinema, sinema bunun en önemli ayağı. Biz burada binlere ulaşıyoruz ama milyonlara ulaşmamız gerek. Dünyaya ulaşmamız gerek bu destanı anlatmak için. Kral Arthur'un bir sürü filmi var. Batı medeniyetinde bir kral. Varlığı dahi aslında tarihsel olarak tartışmalı birisi. Sadece bir kılıçtan çıkarak yola çıkarak binlerce filmi çekilmiş. Kahramanmaraş'ın sinema senaryosu, film senaryosunu bitirdik. Kahramanmaraş'ta şu anda yapımcıların buraya dikkatini çekmek için iki yıldır yaptığım çalışmalar neticeye ulaştı. Artık kendi aralarında rekabetleri var. Kim bu?
Var mı efendim ileriye yönelik sinemamız?
Var var inşallah. Çok yakın bir tarihte Allah nasip ederse bunu izleyeceğiz. Bu üç dört yıl içerisinde olacak. Büyük bir bütçe gerektiren bir film.
yirmi iki gün yirmi iki gece.
Pek çok proje var. Önemli olan bu rekabet ortamını oluşturabilmekti. Ben üzerime düşen bu vazifeyi yaptığımı inanıyorum. Senaryomuz hazır. Bitmiş bir senaryomuz da var. İşte davulcularla birlikte, Kahramanmaraş'ın abdallarıyla birlikte müzikal bir gösteri yaptık. Bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum. Yarın Necip Fazıl Kültür Merkezi'nde Anadolu Gençlik Derneğimizin düzenlemiş olduğu on iki Şubat'ın kutlama etkinlikleri var. Orada da abdallarla birlikte çok özel bir davul şovumuz var. İki yıldır devam ediyor. Gençlerin hazırladığı bir şov. Bu şovla televizyonlara, T R T'de bir programımız olacak. Başka kanallarda programlarımız oldu. Belgeseller çekildi. Ulaşabildiğim her kitleye ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Belki de bu samimiyetten, bu azimden ve ecdadımızın o ruhları şad olsun, onların da desteğiyle amacımıza adım adım yaklaştığımızı ben hissediyorum. Bir neticeye varılacak sinema ile ilgili inşallah önümüzdeki üç dört yıl içerisinde bir neticeye varılacağına ben o müjdeyi vereyim. Çok zorlu bir çalışma, öyle bir iki günde yapılacak iş değil. Az yol kaldı diyebilirim.
İnşallah onlar da gerçekleşir efendim.
İnşallah onlar da burada sizlerle birlikte o zaman ilk müjdeyi veririz.
Evet, programımızın sonuna geldik efendim. <clears throat> Teşekkür ediyoruz. Evet, ben Sayın Gökşen'e ve ozanlarımıza ve konuklarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için. Evet, Ozan Nuri ile efendim programımızı sonlandıracağız. Ben program kapanışını yapalım. Daha sonra Ozan Nuri'yi birlikte dinleyeceğiz. Evet sevgili izleyiciler, Bir Kent Penceresi programının yine sonuna geldik. Bugün on iki Şubat'ı ve on iki Şubat'taki kahramanlarımızı, ölümsüz kahramanlarımızı bir kez daha yad ettik programımızda efendim. Başka bir Kent Penceresi programında görüşünceye dek hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın efendim.
Aman atımı bağladım delikli taşa, aman yükümü yükledim şanlı Maraş'a. Ah yavruyu kaptırdım alıcı kuşa. Ah zalim felekte bir başımı zora getirdi. Ah yavruyu kaptırdım alıcı kuşa. Ah zalim felekte bir başımı zora getirdi. Garbiyeli, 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 ne sersin deli deli, bahçemde açılan gülü sen soldurdun garbiyeli, sen soldurdun garbiyeli. Bahçemde açılan gülü sen soldurdun garbiyeli, sen soldurdun garbiyeli.
İngiliz Fransız girmişti sana, girmişti sana. Kahramanmaraş'tır ilimiz bizim, ilimiz bizim. Tahra baltan ile vurduk düşmana, vurduk düşmana. Kahramanmaraş'tır ilimiz bizim, ilimiz bizim. Kahramanmaraş'tır ilimiz bizim, ilimiz bizim. Hakka gider hakkı söyler dilimiz bizim, dilimiz bizim. Şehit düştü sayın Bay Sütçün imam, Bay Sütçün imam. Namazdan savaşa haykırdın alem, haykırdın alem. Bütün şehitlere hep saygı selam, hep saygı selam. Kahramanmaraş'tır ilimiz bizim, ilimiz bizim. Kahramanmaraş'tır ilimiz bizim, ilimiz bizim. Hakka gider hakkı söyler dilimiz bizim, dilimiz bizim. Şehidimiz vardır, gazimiz vardır, gazimiz vardır. Tarihen işlenmiş mazimiz vardır, mazimiz vardır.
Kahraman yazılı yazımız vardır, yazımız vardır. Kahramanmaraş'tır ilimiz bizim, ilimiz bizim. Kahramanmaraş'tır ilimiz bizim, ilimiz bizim. Hakkı söyler, hakka gider yolumuz bizim, yolumuz bizim. on iki Şubat'tır bugün bayram var, bugün bayram var. Cadde sokaklarda bütün seyran var, bütün seyran var. Bu köşklerim kurban, daha bin kurban var, daha bin kurban var. Kahramanmaraş'tır ilimiz bizim, ilimiz bizim. Kahramanmaraş'tır ilimiz bizim, ilimiz bizim. Hakka gider, hakkı söyler dilimiz bizim, dilimiz bizim.